Mısır'da Firavunlar var. Sonra e,
Bizans geliyor.
Yunan var.
Yunan hakimiyeti var, İskender var, Makedon hakimiyeti var ve onların kurmuş olduğu bir hanedan var ve o aslında Mısırlı değil, Avrupalı bir hanedan.
Yunanlar var. Evet, Yunanlar var. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Ee, sonra arkasından Roma geliyor, ee,
Roma gelir sonra.
Ve Bizans geliyor.
Bizans geliyor.
arkasından Bizans geliyor. Yani Roma yaklaşık bir beş yüz yıl falan sürüyor galiba orada. Ee, arkasından Bizans geliyor. Bizans ne kadar sürüyor?
Bizans işte beş yüzlü yıllar, yüz yıl kadar Bizans'ın
yüz yıl kadar sürüyor.
Kısadır, Bizans kısadır.
hakimiyeti.
Peki ta- tarih bilgimiz şunu gösteriyor. Türkler Mısır'da, yani Yavuz'un fethinden çok çok önce Mısır'da devletin sahibi Türkler.
Çok çok önce.
Ne zaman oluyor?
Şimdi şu var.
Yani köle olarak, savaşçı olarak gelip sonra devlete hakim oluyorlar.
Ama Memlük devlete ne kadar Türktür?
Tam köle değil.
Köle değil de paralı asker belki demek daha doğru.
Ha.
Memlü, Memlük'ten de önce, şimdi Tolunoğlu Ahmet sekiz yüz altmış sekiz, sekiz yüz altmış sekiz yani Anadolu'ya girişten iki yüz yıl önce.
Daha önce Tolunoğulları var.
bin yetmiş
Birden önce, çok önce.
yani iki yüz yıl önce ve burada yaklaşık dokuz yüz beş yılına kadar e, otuz yedi yıl hüküm sürüyor e, Tolunoğlu Devleti ama sadece
iki yüz önce.
Ama bunlar askeri şey bunlar.
Mısır'da değil. Yani mesela e, sekiz yüz doksan sekizde Libya'ya kadar e, o bölgelerin tamamını alıyorlar.
Hocam Mısır, Kahire'nin ev sev- en sevdiğim binası İbn Tulun'dur.
Kızıldeniz Havzası.
Hocam camidir.
Düşünün yani ne zaman yapılmış? bin yüz bin iki yüz yıl önce.
Bir bahçe. Duvarlarla çevrili bir bahçe.
Evet.
İnanılmaz bir şeydir, mimaridir.
Ve dokuz yüz beş yılında aile taşıyamıyor artık Mısır'ı ve Bağdat yeniden buraya valiler tayin edip evet.
Hı.
dokuz yüz beş yılından dokuz yüz otuz beşe kadar bir otuz yıllık doğrudan Bağdat'a bağlı.
Bağlı.
Sonra bu sefer Muhammed bin Tuğç İhşitler Devleti'ni kuruyor. O da Fatımilere yenik düşüyor dokuz yüz altmış dokuzda. Yani böylece Mısır'daki Türklerin varlığı nasıl oluyor? Çünkü Abbasiler zaten Emeviler zamanında başlamış ordularda Türk askerleri bulundurma ama Abbasilere gelince artık hepten sanki adeta ordu demek, Türk demek.
Türk demek.
E, bu gönderdiği valilerden de birisi Tolunoğlu Ahmet, Mısır'da ortamı da müsait görünce devlet içinde devlet kuruyor ve bizim Müslüman Türk devletleri
Devleti kuruyor. Mısır'dakiler niye böyle yapmışlar? Devlet içinde devlet kurmuşlar Mısır'a atanan valiler.
Kavala
Kavalalı.
Kavalalı işte en başta.
ve e, Tolunoğlu Ahmet'in çok enteresan e, rahmetli Ebu'l Feyz'in doktora tezidir. Değil mi?
Hı.
O kitap olarak da yayınlandı.
Evet. Acı bir şey.
E, Mısır'da Nil Nehri'nin sularını ilk defa bu kadar verimli kullanan, usulü geliştiren kişi Tolunoğlu Ahmet. E, ve e, dokuz yüz altmış dokuzda e, İhşitler gidiyor ama Fatimiler buradaki Türk askeri, yani habire Orta Asya'dan e, Abbasilerin o aldığı gelenek devam ediyor ve Abbasiler, e, Fatimiler zamanında da Türk nüfusu var. bin yüz yetmiş birde Eyyubiler, bin iki yüz ellide Memlükler. Dikkat edersek e, bütün o silsile devam ediyor.
Osmanlı'da gittiği zaman orada Kıptilerden bir devleti almıyor.
Hı hı.
Yani Murat Bey'in dediği e, Memlükler ne kadar Türktü? Tabii ki böyle bizim anladığımız anlamda bir Türklük falan yok zaten.
Değil.
E, fakat e, Orta Asya'nın her tarafından geldiği gibi Kafkasya'dan da özellikle Kıpçaklar, Çerkezler e, o bölgeden epeyce bir insan geliyor.
Burası da var.
Ve e, bu sonra da devam ediyor. Yani Osmanlı Devleti de e, benzer uygulamaları Anadolu'dan, Balkanlardan, yani Kavalali'de bir e, Arnavutluk'tan götürülen başıbozuk bir asker.
Asker.
Yani Mısır'a aslında Mısırlıların hakim olması, bu ki Orabi isyanı biliyorsunuz.
Evet.
Mısır Mısırlıların sloganları şeyler. on sekiz Haziran bin dokuz yüz elli üçtür.
Evet.
bin dokuz yüz elli üç.
elli üçtür.
Yani kral gidiyor o zaman. elli
O ana kadar
Yani Cumhuriyet'in ilanıdır.
ikide mi gidiyor?
o ana kadar Türk.
Yani her millet var.
Her millet vardı.
Ama şimdi Kavalalı hanedanı ne kadar Türk?
Kontrol Türklerde.
Türkçe konuşuyorlar tamam. Sarayda yani Kral Fuad'a kadar Türkçe konuşuyorlar.
Türkçe.
Faruk çok baskı yapmış konuşulmasın diye. E, Fuad'ın zaten Arapçası pek kuvvetli değil derler. E, ama Kavalalı soyu da hala araştırılıyor. Arnavut değil.
Değil mi?
Değil.
Grek.
Anadolu'dan mı gitme?
Hayır hayır hayır. Anadolu'dan son şey e, yapılan araştırma ama Anadolu'dan gitmiş.
Anadolu'dan. Ama Kaval'dan gidiyor oraya sonuç olarak. Anadolu'dan Kavala'ya, Kavala'ya.
Gümüşhane İliç kasabası deniyor.
Ya onu ben de duydum ya.
Son
Doğru mu
Allah Allah.
şey galiba
hakikaten?
Arapgir değildi yani. Malatya, Arapgir, İliç.
İliç deniyor. Gümüşhane İliç deniyor.
Gümüşhane de, de, deniyor evet.
Gümüşhane deniyor. Son şeyse.
Tabii Mısır,
Masud'un kitabı çok güzeldi. Orada anlatıyor şeyi çünkü.
Kim bilir izleyin. Bütün imparatorlar Gümüşhane'den çıkar diye değil mi?
Efendim? Evet. Evet. Gümüşhane bir hanedan kurucu bir yerdir.
Aynen kuruyor. <laughs>
Mısır tabii Afrika tarihinde e, genel olarak yani ta Firavunlar döneminden bugün de bile biraz yani program başında da ifade ettiğimiz gibi çok etkili bir ülke ama ne oluyor oluyor Enver Sedat'ın yaptığı o anlaşma bir anda bir dönem en azından Mısır'ı dışlıyor. Fakat Mısırsız bir Arap dünyası da çok enteresan.
Ama hocam Enver Sedat o Camp David'i yaptı da ama topraklarını bir kere geri aldı, bütünlüğünü sağladı ülkenin.
Tabii.
Prestijini düzeltti.
Ama ama Arap Birliği denen oluşumunda oluşmamasını sağladı bir anlamda.
Dışlandı etti ama e, yedi sekiz sene. Sonra tekrar.
Oluşabilir miydi? Bir de o var yani.
Hadi oluşabilir miydi? O ayrı hesap ama e, yani o zaman mesela işte Baas rejimlerinin çok güçlü olduğu dönemlerde onların hayallerini bir anlamda yıktı.
Yani evet.
Evet ama ama yedi sekiz sene sonra gene Mısır Mısır oldu.
Mısır Mısır oldu tabii canım.
Mısır Mısır'dı yani.
Mısır Mısır önemi kaybı. Bir de, bir de yani Batı'nın gözünde Ara, e, Arap dünyasına ulaşmanın kapısı Mısır gibi görülüyor.
Fatih onun şeyi var. Çünkü orada ta Kavalalı'dan, yani Muhammed Ali Paşa, Muhammed Ali, Mehmet Ali Paşa'dan bir devam eden bir devlet geleneği vardır.
Mehmet Ali Paşa.
Bugün Kahire havaalanına indiğin vakit bir devleti görürsün. Ama başka bir birçok Arap ülkesine indiğin vakit göremezsin.
Göremezsin.
Tunus'ta falan göremezsin onu. Ki Tunus çok hoş bir yerde. Hoş derken şey açısından, coğrafya açısından.
Coğrafya, doğa.
Fransa'nın güneyi, Côte d'Azur'un ucuzu, ucuzu.
Başka türlü.